Evet arkadaşlar, bugün yüz gün build e, izliyoruz. Hadi başlayalım. Bizde orijinal iki x yok. Bak o kadar uğraşıyorum, abone olun. Şu an planlamaları yapıyorlar. Abone ol, like at. İki şey istiyorum senden. Planlamaları yapıyorlar şu an. Az önce de çekiyordum. Yeterli alan olmadığı için çöp oldu. Her şeyi sildim galerimdeki şimdi. Bakacağız. İnşallah çöp olmaz video. Zaten ben YouTube attıktan sonra siliyorum o videoyu. Götürüyorlar şu an. Drone'la çekiyorlar. Hedefimiz yüz K, sonra da bir milyon. Bakalım gelecek mi? Gelmez ama olsun. İki tane plaket hak etmiyor muyum? Hak ediyorsam aboneye day- dayan. Abone ol, like at. Büyük, büyük ihtimalle çok az kişi abone olacak. Benim ikinci kanalım da var. Onun onun linkini ee, şeye yazacağım, açıklamaya. Oraya da girin, abone olun he. Oraya da çoklayalım. Orada da oyun videoları çekiyorum. Burada tepki. Orada oyun. Şu an kaydırağı yapıyorlar. Şurada toprağı atıyor. Birisi kaydırak, birisi toprak. Şimdi oranlama yapıyorlar. Ev yapacaklar. Şu an çatıların çatısını yapıyorlar. Bu arada yaz tatiliniz nasıl geçiyor yorumlara.
Uf. Çok iyi olmuyor mu? Ama ben bunların iki kişi yaptığına inanmıyorum. Kaydı durdurup arkadaşlarını çağırıyorlar. Birlikte yaptırıyorlar. Bir de vinç var arkada. Yemezler. Eğer orijinalini izlemek istiyorsanız ben kanalı sonunda göstereceğim. Sonuna kadar izleyin. Atlamayın, zıplamayın. Şu an her, her zaman yaptıkları iş yapıyorlar. Gel diyor. Yardım et diyor. Böyle kızıyorlar. Yukarı e, toprakları attıkları yer yatak olacak galiba. Şu an planlamayı yapıyorlar. <laughs> Şaka şaka. Yapıyorlar.
Kazıyorlar. Şu an çıkıyor. Ne yapıyorlar? Reklam. Bak param, YouTube'dan para alamadığım için YouTube Premium da alamıyorum. Abone olun. Kazıyorlar. Şuraya çubuk koymuşlar. Oranlama yaptılar ya. Şimdi şuraya böyle katacaklar. Çubukla oranlama yapıyorlar. Diğer Anıtkabir'e benzemişti. Yani kayıt kapandığı için onu çekemedim. Bak şu an Anıtkabir şeylerine benzedi ama kenarları yapıyor. Kenarlar mükemmel Anıtkabir'e benziyor. Burası değil. Burası Anıtkabir'e hiç benzemiyor. Şimdi bir yere Anıtkabir gibi yapacaklar. Şaşıracaksınız. Çekiyor hizasını. Modern yapıyor şu an burayı. Modernleştiriyor bak. Şimdi yukarı çıktı. Böyle kazı yapıyor. Böyle odun kazdı.
Yemek yiyorlar. Akşam olmuş, yat yatacaklar herhalde şu an. Yatıyorlar. Sabah oldu. Yatıyorlar. Şimdi kalktı. Öbürünü, öbürünü su döküp öbürünü de kaldıracağız. Yapacağız ne ya, kaldıracak. Onu da döküyor. İçiyor. Şimdi gidecekler, yeni, gene başlayacaklar. Çok güzel değil mi? Burada yaşamak ister misiniz? Yorumlara. Şu an kazıyor. Kazıyorlar. Şimdi of of of. Tamam abi. Bu kadar modern oldu yeter. Şu an çiziyorlar. Onun arkasını delecekler şimdi. O çizdiğimin arkasına aynen. Bak az önce yapıyordum. Kapanmıştı. Zaten söylemiştim az önce. Tamam ben şimdi e, siz de biraz videoyu izleyin hadi. Susuyorum. Kazıyorlar. Evet. Şimdi oradaki toprakları atıyorlar. Atıyor. Kaç tane video istiyorsanız yorumlara bekliyorum. Ne dedim ben az önce? Hayır, her gün video atacağım. Ama like gelirse, abone gelirse öyle atacağım.
Kazıyor. Bir şey diyemem. Tek kelimeyle kazıyor. Ya da kazıyorlar. Bir Anıtkabir'e benzet, benzetecekler şurayı. Kazdıkları yere. Toprağını attıkları yere bir Anıtkabir'e benzetecekler. Merdiven. Dur, ne oldu? Ha. Güzeldi. Bir saatte izliyorsanız yorumlara bekliyorum. Kesinlikle sponsor yok. YouTube Premium aramıyorum sizin yüzünüzden. Hadi abone. Bir dakika, ne oldu? Arkadaşlar. Ha, bir şey oldu az önce ama anlamadım ne olduğunu. Bunu Türkiye'de yapmaya kalkmayayım. Ha, hemen taş çıkar. Vinçle yaparsın anca. Bak. Görüyor musun? Şuradaki odun gibi şeyler çıkar. Oranlama yapıyorlar. Bak. Şimdi Anıtkabir'e benzetme zamanı. Anıtkabir'e benzetecekler. Oh, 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 Anıtkabir. Birebir değil mi Anıtkabir'e? Bir de aslanlı yol yapsalar. Şu kenarlara da yapacaklar. Aynısını. Bak bak. Gördün mü? Atıyor topraklara. Tamam. Birisi atıyor, birisi yukarı atıyor, birisi daha yukarı atıyor. Yani yüzeye atıyor. Ne diyeyim artık ya. Birisi içeriden yukarı atıyor, birisi dışarıdan yukarı atıyor. Anlamadım. Ee, aman çok da şimdi. <laughs> Çitin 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 çitin. Mi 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 mi. Odun kırıyor. Bu arada onu öyle as asma asmasaydım yukarıdan alıyor. Onu bir de yukarıdan alıyor ya. İp mi o? İp. Nükleer yalancı görüyor musunuz? İp yukarıdan alıyor. Ne, ne yapıyor? Oho, oo. Onu yemeyeceksiniz değil mi? Onu yemeyeceksiniz değil mi? Yazık hayvana, yemeyin onu. Gerçekten yiyecekler galiba. Galiba. Hmm. Minecraft'taki zombi yüzüne benzemiyor mu? Kask takmış zombi yüzü. Çok dedim. <laughs> Benzin çıkartacaklar galiba orada. Hmm. Baca. Bildim peri baca. Baca bildim bu. Yanardağ. Yanardağ mı baca mı ne yapıyorsunuz ya? Aa, aa. Neden öldürdünüz hayvanı ya? Yazık değil mi? Hayvana yazık oldu. Neyse.
Caniler. Cani. Pilav. O pilavı nereden? Pilav değilmiş o bu arada. Hani aklıma gelen olmasın. <laughs> Minecraft zombi kafası. Konuşuyorlar şu an. Planlama yapıyorlar. Evet, yattılar. Edit çok iyiymiş bu arada. Good morning. Neden şaşırdı ki o? Wow. Çok mu şey? Sütlaç tavası. Fırında sütlaç yapıyor herhalde. Neden öyle baktı? <laughs> Bunu akşam izlemeniz daha güzel olur. Şu, eh, o ne? Ne içiyorsunuz? De geriyor. E, aldı kazma kürek. Orayı yapacaklar. Merdivenden çıkıyor. Öbürü de kazı yapıyor. Bu da kazı yapmaya başladı.
Bacalar çatlamış. Of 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 of. Sonda su dökmeleri yok mu? Ama ev gider. Ne, ne olacak? Allah Allah.
İki sene önce çıktığımız e-ticaret yolculuğunda ilk haftada işlerimiz oldukça tıkırında.
Ee, reklam.
Gelin abi.
Su içiyor. <laughs> Bir de bro yapıyor. Onun içine toprak koyduğunda hep böyle. İçerken iyiydi. Ne diyor? Ortayı da mı, ortayı da yapalım diyor herhalde. Ortayı da yapalım diyor. Yok demiyormuş. Attı kazma küreği. Yukarıyı yapıyor. Zemin. Yukarı. En yukarıyı yapıyorlar. Ne yapıyorlar? Ne, inandık sizin orayı kazdığınıza. İnandıysanız söyleyin. Bu arada oradan geçerken çok rahatsız olma, ol, olmayacaksınız. Çok rahatsız olacaksınız. Onu ne yapacağız? Şuradan sonra. O ne? Taş. Şey yapacaklar. Güzelleştirecekler kapıyı. Yok, içeriği mi güzelleştireceksiniz? Ee, bir, bir ton daha getirecekler kesin. Ee, çok inandık yaptığınıza. Gerçekten su dökecekler galiba. Ama sadece buraya. Bak. Şu merdivenler var ya. Oraya dökerler merdivenlere kadar. Eziyorlar. Sabitlenmesi için. Bir de kırılması için. Kırılırsa şey olur.
Kırılırsa daha çok olur. Bak içine göçüyor, gördün mü? O yüzden yapıyorlar. Bir de yani toprağın suyu emmemesi için koyuyorlar bunları. Bir tane pirana olsa, ayakları kesilse burada. Of. Su alıyorlar. Düzlüğe bak. Burada yapsaydınız ya. Burası hangi ülke? Ben İtalya diyorum. Siz ne diyorsunuz? İtalya'da böyle güzellikler var çünkü. Ormanın içine girerim girdim. Ormanın içine girdiklerinde şey bu. Barolo videoları. Ormanın içine girdi ve saklandı. Of, ne güzel oldu bu ya. Ne güzel boya oldu nerede? Her boya. Bildiğin saf boya. Hem boya, hem başka, hem beton. Her şey bu. Ekmek nimettir. Ekmek nedir? Ekmek nimettir. Şey de yapıyorlar. Ben kruvasan yiyemiyorum çünkü bana kuru geliyor. Hatırlayanlar abone olsun. Ben kruvasan yiyemiyorum çünkü bana kuru geliyor. Video bitmiyor. <laughs> Oo, çok güzel oldu. Güzel.